Merhabalar, bu videoda 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi 2. dönem 1. yazılısına hazırlık çalışması yapacağız. Dilerseniz soruların detaylarına bakalım. Birinci soru, gazelin özelliklerinden 5 tanesini yazınız demiş. Neydi arkadaşlar gazellerin özellikleri? Nazım birimi beyitti. Beyitler halinde yazılıyordu. Yani iki mısra iki mısra yazılıyordu. İlk beytine matla, son beytine makta diyordum. Aşk, şarap, eğlence gibi konuları işliyordu. Beyit sayısı 5-15 beyit arasındaydı ve aruz ölçüsü kullanılıyordu. Gelin şimdi bunları yazıya dökelim.
Beyitlerle yazılır dedim. İlk beytine matla denir dedim. 5-15 beyit arasındadır dedim. Dördüncü olarak aşk, şarap, eğlence konuludur dedim. Son olarak da aruz ölçüsü kullanılır diyerek 5 tane özelliğini yazdım.
İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıda verilen kavramları tanımlayınız demiş. Matla, taç beyit, tegazzül, fahriye ve methiye başlıklarını vermiş. Matla neydi? Gazel veya kasidenin ilk beytine verilen ad idi. Taç beyit neydi? Gazel veya kasidede şairin adının geçtiği bölüme, beyte ben ne diyordum arkadaşlar? Taç beyit diyordum. Tegazzül neydi? Kasidelerde içinde şairin bir gazel söylediği bölüme ben tegazzül diyordum. Gazelden aklıma gelsin. Fahriye neydi? Şairin kasidede kendini övdüğü bölüme ben fahriye diyordum. Methiye neydi? Kasidede övülecek olan kişinin övüldüğü bölümdü sevgili arkadaşlar. Gelin bunları yazıya dökelim.
Matla dedim. Gazel ve kasidede ilk beyittir dedim. Taç beyit, gazel ve kasidede şairin adının yani mahlasının geçtiği yer diyorum arkadaşlar. Tegazzüle ne demiştim? Kaside içinde şairin gazel söylediği kısım. Kaside içinde şairin gazel söylediği kısımdır dedim. Fahriye neydi? Şairin kasidede kendini övdüğü bölüm diyorum. Son olarak methiye neydi? Kasidede övülecek olan kişinin övüldüğü bölümdür. Kasidede övülecek olan kişinin övüldüğü bölümdür. Bu şekilde yazarsanız tam puan alacaksınızdır arkadaşlar.
Üçüncü sorudayım. Verilen dörtlüğün ahenk unsurlarını bulunuz demiş. Ahenk unsurlarım nelermiş? Kafiye, redif, ölçü, kafiye şeması. Şimdi arkadaşlar kafiyeyi rediften önce vermesine rağmen ben önce redifi bulmam lazım. Yani şurada redifi bulacağım, içeri doğru bakacağım, kafiyeyi bulacağım. Bakıyorum.
Kum birikmiş derede, vefasız yar nerede? Geçersin belki dedim, bekledim pencerede. Şimdi burada D ekleri, bulunma hal ekleri hepsi aynı görevde, aynı işlevde kullanılmış. O zaman D'ler redif diyorum. İçeriye bakıyorum daha sonrasına. Ere sesleri benzer geldi bana. O zaman ereler kafiye. Fakat yarım kafiye mi, tam kafiye mi, zengin kafiye mi? Tabii ki zengin kafiye. 3 ses benzerliğine ben zengin kafiye diyordum. Diğer adıyla zengin uyak. Bunu unutmuyorum. Ölçüsüne bakalım. Sesli harfleri bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rastgele bir mısradan daha sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman diyorum ki 7'li hece ölçüsü diyorum. Kafiye şeması nasıl arkadaşlar? Buna A dersem aynı kafiyede olana yine A diyeyim. Farklı olana X diyeyim. Aynı olana yine A diyeyim. O zaman ne oldu? A, A, X, A şeklinde yazabilirim. Dördüncü soru bir boşluk doldurma sorusu sevgili arkadaşlar. Verilen boşlukları uygun şekilde doldurunuz demiş bana. Gazelin en güzel beytine nokta nokta denir demiş. Ne diyordum? Beytül gazel diyordum en güzel beyte. İkinciye bakayım. Gazelin İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatındaki karşılığına nokta nokta, halk edebiyatındaki karşılığına nokta nokta denir. İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatında gazelin karşılığına koşuk diyordum. Halk edebiyatında karşılığına da ne diyordum? Koşma diyordum sevgili gençler. Gelelim diğer cümleye. Rubai nazım şekli denince akla gelen ilk sanatçı İranlı yani Fars şair nokta nokta noktadır. Kimdir? Ömer Hayyam'dır sevgili gençler. Diğerine bakalım. Bestelenmek üzere yazılan şiire ne denir? Hepimizin bildiği gibi şarkı denir. Hemen 5. soruya da bakalım. Divan şiirine Türklerin kazandırdığı nazım şekilleri nelerdir demiş. 10 puanlık bir soru yapmışız. Nelerdir arkadaşlar? Tuyu ve şarkıdır. 6. soru. Verilen manilerin türünü belirleyiniz demiş. Öncelikle mani neydi? Bir hatırlayalım. Başta aşk olmak üzere hemen her konuda yazılabilen halk edebiyatı nazım türüydü arkadaşlar. Çoğunlukla 7 heceli 4 dizelik bir bentten meydana geliyordu. Dizeleri 4, 5, 8, 10, 14 heceli kalıplarla söylenmiş maniler de bulunuyordu. Unutmuyordum. Birinci, ikinci, dördüncü dizeler birbiriyle kafiyeli, üçüncü dize serbestti. Yani kafiye dizilişi A, A, X, A şeklindeydi. İlk iki dize hazırlık dizeleriydi. Son iki dize ile anlam bağlantısı yoktu. Aramamam gerekiyordu. Asıl anlatılmak istenen son iki dizede anlatılıyordu.
Çeşitlerim neydi peki? Düz mani vardı, kesik mani vardı, cinaslı mani vardı, yedekli artık mani vardı, deyiş vardı arkadaşlar. Ben düz maniye ne diyordum? Yedişer heceli 4 dizeden oluşuyordu. Kafiyeleri çoğunlukla cinassızdı. Kesik mani neydi? Birinci dizesi 7 heceden az, anlamlı ya da anlamsız bir sözcük grubu olan manilere ben kesik mani diyordum sevgili arkadaşlar. O zaman ikincisi direkt kesik mani oldu mu? Evet, bunu işaretledim. Cinaslı mani vardı bir de. Kesik manilerde eğer kafiye cinaslıysa bunlara da cinaslı mani diyordum sevgili arkadaşlar. Yedekli artık mani vardı. Düz maninin sonuna aynı kafiyede iki dize daha eklenerek söylenen manilere yedekli artık mani diyordum. O zaman buraya baktığımda hangisi yedekli artık mani diyebilirim? İlk manime şekil olarak daha cevaplıyorum. Yedekli mani dedim. Geriye iki tane manim kaldı arkadaşlar. İkisini de okuyayım. Şu dağlar olmasaydı, çiçeği solmasaydı, ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı. Bunda bir eksiklik, bir fazlalık yok. Bakalım kaç heceli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 heceli ölçüyle yazılmış arkadaşlar. Tam maniye uyuyor gibi gözüküyor. Bakıyorum cinas da olmadığına göre ben buna ne diyeceğim? Tam mani. Geldik sonuncusuna. Gülen az boğaza, bülbül eyler gülen az. Girdim bir dost bağına, ağlayan çok gülen az. Şimdi burada naz kelimesi olduğu gibi burada da tekrarlanmış fakat farklı bir anlamda, yani cinaslı kafiye kullanılmış. O zaman buna da cinaslı mani diyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk iki maniyi direkt şekil özelliklerini göz önünde bulunarak okumadan bile cevaplayabildim. İki tanesini de okuyarak çok güzel bir şekilde cevapladık. 7. sorudayız sevgili gençler. Divan edebiyatı ile ilgili numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Hemen okuyalım. 1. Duygu ve düşünceler kalıplaşmış mazmunlarla anlatılır. Evet, zaten temel özelliği buydu. Eledim. 2. Konular genellikle aşk, şarap ve sevgilidir. Evet, özellikle gazellerde bu şekildeydi. 3'e baktım. Anlatım süslü ve sanatlıdır. Anlam ve söz sanatlarına özellikle yer verilir. Evet, divan edebiyatının özelliklerinden bir tanesi. Bunu da eledim. 4'e baktım. Nazımdan çok nesir alanında eserler ortaya konulmuştur. Arkadaşlar, divan edebiyatı bir şiir geleneğinin edebiyatıdır. Bu yüzden nazımdan çok nesir ortaya koyulmuştur diyemem. Nesirden çok nazım ortaya koyulmuştur diyebilirim. O yüzden yanlış verilen bilgi Bursa'daki. Zaten 5'te de ahenge çok önem verildiği için redife özellikle yer verilir. Bu da doğru bir bilgidir. Gelelim 8'e. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ya da hangilerinde halk edebiyatı ile ilgili bir bilgi yanlışı yapılmıştır? 1. Nazım birimi dörtlüktür. Evet, bu doğrudur. 1 olanları eleyebilirim. Eledim. 2. Sanatlı ve süslü söyleyişten uzaktır. Evet, bunu zaten halk edebiyatının Temel özelliklerinden bir tanesi. 2 olanları da eledim. 3. Sagu, koşuk, sav en önemli ürünleridir. Şimdi arkadaşlar sagu, sav, koşuk, destan bunlar hangi edebiyatımıza ait? İslamiyet öncesi Türk edebiyatına ait. O yüzden bu yanlış bir bilgidir. Eksi koydum başına. 3 olmayanları eledim. Bursa ve Denizli arasında kaldım. Dördüncü cümleyi okuyayım. Halkın ortak problemlerini dile getirmiştir. Evet, halk edebiyatı zaten. 5. Nesir alanında şiirden daha çok gelişme görülmüştür. Arkadaşlar halk edebiyatında da şiir alanında daha çok gelişme görülmüş, gelişme sağlanmıştır. Bu yüzden bu bilgi yanlıştır. Benim cevabım Denizli olmalı. Dokuzuncu ve son sorumuza bakalım. Verilen yargıları doğru yanlış durumlarına göre işaretleyiniz demiş. Yani doğru bilgilerin sonuna D, yanlış bilgilerin sonuna Y koyun demek istiyor bize. İlk cümleyi okuyalım. Mani anonim Türk Edebiyatı nazım şekillerindendir. Evet, bu bilgi doğrudur arkadaşlar. 2. Rubai tek dörtlükten oluşur. Evet, bu bilgi de doğrudur sevgili gençler. Şarkı türünün en önemli temsilcisi, şairi Fuzuli'dir demiş. Yanlış arkadaşlar. Divan edebiyatının ilk şarkı yazarı Naili Kadim'di. En önemli temsilcisi ise kimdi? Nedim'di arkadaşlar. Fuzuli değildir. Bu bilgi yanlış bir bilgi. Diğer bilgiye geçelim. Divan şiirinde genellikle hece ölçüsü kullanılır. Hayır arkadaşlar, divan şiirinde genellikle aruz ölçüsü kullanılır. Bu da yanlış bir bilgi. Son cümleye bakayım. Kasidenin beyit sayısı 5-15 arasındadır. Bu da yanlış. 33-99 beyit arasındadır. O zaman doğru doğru yanlış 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 şeklinde bunu doldurmuş olduk. Sevgili arkadaşlar, bu videoda Türk Edebiyatı 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı sorularını çözmüş olduk. Eğer siz de bu sınavı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kafanıza takılan noktaları yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Hepinize sınavlarda başarılar dilerim. İyi günler.